Tamam. Şöyle sağına bak, gelen araba var mı diye. Evet. Sol sinyal, önünde arabalar var. Tamam, o adam sana yol verir. Evet. Teyzeler geçti. Sağ sinyal. Kasis var. Birazcık fren. Bırak freni. Şimdi mesela çok yavaşlama örneğini yapacağız. Bas gazına, ikinci vitesteyiz şu an. Devam et. Şimdi frenle birazcık yavaşla. Birinci güzergahta buradan dönüyorduk ya. Bak, yavaşla biraz. Çok yavaşladık ya. Biri al şimdi debriyajını basarak. Evet, vitesini biri aldın. Kaldır debriyajını. Evet. Motor devreye girdiği için rahat dönüş yaptın. Şimdi hızlan. Evet, al ikiye. Evet, kaldır. Biraz hızlan. Hızımız ne oldu? 20, 32, 35'e kadar yükseldik. Diyelim ki önümüze bir engel çıktı. Önümüzdeki araba yavaşladı falan ya da bir viraj oldu. Yavaşla, ayağını gazdan çek. Hızımız ne oldu? 25'e düştü. Daha da düşmesini bekle mesela. İyice düştü. Mesela 20 oldu. Şimdi debriyajına bas, 1 al. Yani 2'nin hızına düştüğü zaman 2 sevmez bunu. 1'e alman lazım. 1'in hızı da 15, en fazla 20 yapabilirsin. Birle. Şimdi 2'ye alabilirsin. Hızlandın çünkü. 2'nin hızına gelince de 2'ye alıyorsun. Devir saati 2000'i geçtiği zaman vitesi yükseltmen lazım.